Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Şu kainat sarayının sanatkarı bilinmek ister. Madem bilinmek istiyor, elbette bildirecek. Madem bildirecek, elbette konuşacak. Madem konuşacak, elbette akıl ve şuur sahibi olan insanla konuşacak. Madem insanla konuşacak, elbette insanlar içinde onun kelamını anlamaya en müsait bir seçkin kuluyla konuşacak. Ve sonra da bütün bir insanlıkla o kulu vasıtasıyla konuşacak. Alemlere rahmet Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Öyleyse şu kainat sarayının sanatkarını bilmek ve tanımak isteyen, o seçkin kulu bulmalı, onu dinlemeli, ona tabi olmalıdır. Bu gelen o kutlu rehberi bulmak ve ona tabi olup salatu selam getirmek için çıkılmış hayali bir seyahattir. Bu gelen son peygamber ismiyle bilinen, on beş asırda milyarlarca insanı kendine ümmet yapmış, ahirette de belki bunun onlarca katını Livayül Hamd sancağı altında toplayacağı müjdelenen Hazreti Muhammed Mustafa aleyhisselamı tanımaya yönelik bir arayıştır. Onu tanıyan herkesin şehadetiyle davasının doğruluğu ispatlanmış bu zat, peygamberlik vazifesinin delili olarak şu kainat halikinin beli bir mektubunu göstermektedir. Kainat kitabının bir fihristi hükmündeki bu Kur'an-ı Azimüşşan'a bakan görür ki bu mektup taşıyıcısından övgüyle bahsediyor. Muhammed Allah'ın Resulü ve peygamberlerin sonuncusudur. Ey Resulüm! Biz seni Allah'ın izniyle onun yoluna davet eden bir peygamber ve nur saçan bir çera olarak gönderdik. De ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın.
Muhakkak ki Allah ve melekleri peygambere hep salat ederler. Ey iman edenler! Siz de ona salat edin ve tam bir teslimiyetle selam verin.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Şimdi dönüp Muhammedül Emin, her sözü doğru Muhammed diye tanınan bu sadık elçinin kendisine kulak verelim. Ben atam İbrahim'in duası, Hazreti İsa'nın da müjdesiyim diyor. Kendisinin asıl vazifesinin üstün ahlakı tamamlamak olduğunu söylüyor. Bir kabilenin değil, her renkten insanın peygamberiyim diye ilan ediyor. İnananlarıyla kendisi arasındaki asıl ilişki olarak sevgiden bahsediyor. Allah'ı nimetleri için, beni de Allah beni sevdiği için sevin diyor. Benimle benden önce gelmiş peygamberlerin hali şu adamın misali gibidir. Adam mükemmel ve güzel bir ev yapmıştır. Sadece köşelerinin birinde bir tuğla yeri boş kalmıştır. Halk evi hayran hayran dolaşmaya başlar ve o eksikliği görüp bu eksik tuğla konulmayacak mı der. İşte ben bu tuğlayım ve ben peygamberlerin sonuncusuyum. Peygamberlik görevine karşılık sevgiden ve adı anıldığında bir selam göndermekten başka bir ücret de istemiyor.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Hane-i saadetlerinde elinde ve avucundaki her şeyi dağıtmış, aç beklerken kapısı çalınıyor mefkari mevcudat Efendimizin. Cihanın efendisi yiyecek bir şey bulamadığından ötürü aç, susuz, aç bir ilaç evde beklerken kapısı çalınıyor mefkari mevcudat Efendimizin. Kapı açılınca içeriye nur insan, Sıddık-ı Ekber giriyor. O hanenin kayınpederi. Allah Resulü'nün nebilerden sonra en aziz tuttuğu, kendinden sonra halifesi Sıddık-ı Azam.
Bu saatte niye ya Ebu Bekir? Ya Resulallah evde yiyecek bir şey bulamadım. Ve zaten biliyorsun, acaba hane-i saadette bir şey var mı diye, kızımın hanesine kadar geldim, bir şey var mı diye. Ben de onun yokluğu içinde intizar ediyordum buyurur. Bu miskinliğin çalışmamanın ifadesi değil. Belki İslam yükselme şeridindeyken, yükselebilmek için her şeyi feda etmiş olmanın neticesi. Bütün var o uğurda kullanılmış, yanan mum yanmış tahtıya dayanmış, her şey bitmiş olmanın neticesi. Elde avuçta bir şey kalmamış. Söz uzayıp giderken kapı yine çalınıverdi. Kapı açılınca sövelerden, eşiklerden içeriye girmeye sığmayan, manasıyla beraber mad- maddi durumu ve cismaniyeti azim ve cesim olan Seyyidina Ömer içeriye girdi. Ya Ömer, bu saatte haneye buraya teşrifin sebebi nedir? Hattaboğlu Ömer'in ruhu feda olsun. Evde yiyecek bir şey bulamadım. Resulullah'ın hanesine kadar gideyim dedim. Acaba bir şey var mı orada? Beraber ikram edelim. Vakıa kaynaklar itibariyle ne kadar zayıf olursa olsun buraya kadar. Fakat devri Risalet benayide emsali cereyan eden binlerce vakadandır. Ve nihayet Ebu'l Heysem'in bağ ve bahçesinde gördükleri hurmalardan istifade etmek üzere onun evine doğru giderler. O Ebu'l Heysem ki bir delikanlıydı. Senelerce evvel Resul-i Ekrem'in elini sıkmış, Akabe'de biat etmişti. Bu adama biat etmede gecikmeyin, ne duruyorsunuz demiş. Ateş gibi hareket etmişti. Onun evine gidiyorlar. Dört beş yaşında bir çocuğu var Ebu'l Heysem'in Teyyihani'nin. Evde yatıyorlar. Seyyidina Ömer kapının tokmağına dokunuyor ve gür sesiyle sesleniyor. Ebel Heysem diyor. Çocuk yerinden oynuyor. Resulullah'ın yakını Ömer geldi anne diyor. Baba Ömer geldi diyor. Oğlum yat bu saatte Ömer ne arar burada diyorlar. Ve sessiz, hamuş yatağı içinde uyurken kapı yine vuruluyor. O ince narin sesiyle, iç yakıcı eda ve nagamatıyla Seyyidina Ebu Bekir sesleniyor. Ebel Heysem, Baba Ebu Bekir geldi kapımıza, kapıyı açayım. Yat evladım Ebu Bekir ne gezer bu saatte? Ve nihayet Resul-i Ekrem tatlı sesiyle bam teline gibi dokunurken çocuk artık babasına sormayı düşünmüyor. Kendisini kapının arkasında buluyor. Baba Resulullah bize şeref verdi. Kapı açılıyor. Gül insanlar içeriye giriyor. Çocuğa öyle telkin edilmiş ki dört yaşında, beş yaşında babasının yanında Resulullah, hatta Resulullah'ın yanında sadık dostları, sadık dostları dahi o evin içinde ikinci, üçüncü, dördüncü şahıslar olmuş.
Bir evde ne kadar sevildiğinizi bilmeniz için çocuklara sorunuz. Yakınlarınızın, komşularınızın evlerine gittiğiniz zaman, o evde ne kadar bahsediliyorsunuz çocuklarınıza sorunuz, göreceksiniz. Sizinle o evde alaka var mı yok mu anlarsınız. Arkadaşlarımdan öyleleri vardır ki, bu mücrim ve günahkarı bir insan, hatta iyi manada yanılarak bir mümin zannederek evlerine çocuklarını anlatmışlardır. Ben evlerine gittiğim zaman perdenin arkasından bakar, hoca bu mu babam? Yanına gideyim mi ben hocanın? Anlatmışlar, evde kafasına girmiş. Ya Resulullah anlatılırsa, yatarken yatakta, Resulullah da yanımda yatıyor benim, öyle düşünür. Sofrada Resulullah elini benimle beraber uzatıyor. Beynimin kuddeleri içinde göklerde gezdiği gibi geziyor. Beynimin fakültelerini açıyor, hayat nefhediyor. Bu ruh ve şuuru vereceksin nesline. Ve Resulullah'ı her şeyin üstünde sevecek.
Kur'an onu anlatırken, andolsun size içinizden öyle bir peygamber gelmiştir ki, sıkıntıya uğramanız ona çok ağır ve güç gelir. Size çok düşkündür. Bütün müminlere karşı son derece şefkatli ve merhametlidir.
Başka türlü gidenler vardır. Başka türlü gidenler. Burada yaşayıp, Kabe gibi gönüllerin içinde yaşayıp, Kabe kutsiyetinde bir dava, davanın yanında yaşayıp, Kabe'deki soluklara denk mukaddes soluklar içinde yaşayıp, fakat hafizan Allah, şeytanın ordusu içinde öteye gidenler var. Ben benimkileri tanırım diyor. Benim demediği kimseler var demek onları tanıma imkanını bulamayacak. Kim bilir duysa hissetse ne kadar ızdırap çekecek. Ve bize bu ızdırabı şöyle anlatıyor. O gün havzumun başındayım. Çektikleri şeylerle ciğerleri yanmış insanlara, gökteki yıldızlar kadar tasları, kaseleri bulunan, o sayıda kaseleri bulunan Kevser havuzumun başında herkese Kevser takdim ediyorum, sunuyorum.
Bir kısım kimseler ya Muhammed deyip oraya diz çöküp bana koşacaklardır. Sahip çıkmak isteyeceğim. Develer gibi havuzumun başından kovulacaklar. Useyhabi ya Rabbi, ashabçıklarım ya Rabbi diyeceğim. Bana denecek ki, la tedri mâze ahdesu ba'dek. Bilmiyorsun senden sonra ne halt karıştırdılar. Duydular, taddılar, gördüler, idrak ettiler. Zirveye varamadan gerisin geriye döndü gittiler. Takıldı yollarda kaldılar. Bu iş bitmiyor diye vazgeçtiler. Hizmet ediyorken evlerindeki rahat ve rehavete gömüldüler. La tedri ma ahdesu ba'de zalik. Ba'deke. Buyuruyor ki ciğeri yanmış Nebi, ne diyeyim? Ya Rabbi ben de salih kulun, salih Nebi gibi derim. İn tuazzibhum fe innehum ibaduk ve in tagfir lehum fe inneke entel azizul hakim. Eğer azap edersen bana ne, senin kulların. Eğer mağfiret edersen o iş sana çok yakışıyor. Zira gafur ve rahim sensin. Öyle gidecekler de var. Burada öyle yaşadıkları, burada öyle hareket ettikleri, burada döküldükleri, burada takılıp kaldıkları için orada da mahşerde dikenlere takılıp kalacaklar. Gül bahçesinde gül dermeden dikenlere takılıp kalanlar. İyilikler içinde iyiliği göremeyenler, fenalıklara takılıp kalanlar. Müminler içinde yaşadıkları halde ashab-ı dalaletle haşrolacaklar. Allah suy akibetten muhafaza buyur.
Medine yolundaki bir mağarada sıkıştığında yol ve dert arkadaşına "Tasalanma, Allah bizimledir" demişti. Bu itminan ve emniyet hissi, arkasında alemlerin Rabbi olan Allah'ın taahhütünü görmeyen birinde olur mu? Mekke müşrikleri amcasını elçi gönderip davasından vazgeçmesi halinde Mekke emirliğini kendisine vermeyi teklif ettiklerinde, "Vallahi bir elime güneşi, bir elime ayı verseler davamdan vazgeçmem" demişti. Bu dava şuuru ve kararlılık vazifelendirildiğine etemmi iman ile inanmayan birinde olur mu? Ebu Talip mahallesinde yok olmaya mahkum edildiğinde Bizans'ın ve İran'ın İslam orduları önünde dize geleceğinden bahsediyordu. Bu ümit ve güven ufku, önünde Allah'ın görülmeyen ordularını görmeyen birinde olur mu? Miraç'ta kalmakla dönmek arasında tercih hakkı kendisine verildiğinde, ümmeti için dönmeyi tercih eden peygamberliğin zirve noktasından başka nereye oturtulabilir?
Mahşerde önce ümmetim diye cennetin kapısında bekleyeceğini vaat eden zata, makamı Mahmud'dan başka makam uygun görülebilir mi? Ebu Cehil'in kapısından her kovulduğunda daha güçlenen bir iradeyle dönmek, iman etmiyorlar diye neredeyse kendi canına kıyacak hale gelmek, Taif kendisini taşladığında soylarından bir tek insan iman edecekse bu şehri bırak yaşasın Allah'ım diye dua etmek, Mahmud-u Mustafa'nın nihayet derecede tasaffisinden başka bir şeyle açıklanabilir mi? Şimdi dönüp kendisine iman etmiş insanlara kulak verelim. Acaba onu ilk tanıyanlar nasıl bildiler? Eşi ve sırdaşı Hazreti Hatice onu yine kendisine şöyle anlatmıştı. Allah seni katiyen utandırmaz. Çünkü sen akrabalarına iyi davranır, çaresizlerin yardımına koşar, yoksulu himaye eder, mazlumun elinden tutar, misafirlere ikram eder, hak yolunda musibete uğrayanları gözetir bir insansın. Dostu ve sırdaşı Hazreti Ebubekir ise tek cümleye sığıştırmıştı onun büyüklüğünü. Miracın sabahında, arkadaşın bir gecede Kudüs'e gidip geldiğinden, göklerde dolaştığından bahsediyor diye kendisine gelindiğinde, o söylüyorsa doğrudur demişti. Eşi ve dostu Ayşe'ye onun karakteri sorulduğunda, onun karakteri Kur'an'dır demişti. Resulullah şahsı için hiçbir zaman kin tutmaz ve intikam almazdı. Bir şeye kızarsa ona Kur'an kızdığı için kızardı. Bir şeyi beğenirse Kur'an onu beğendiği için beğenirdi. Belki de bundandır sevenleri onun için Muhammed aleyhisselam konuşan bir Kur'an'dır diyorlardı. Yeğeni, talebesi, damadı ve torunlarının babası Hazreti Ali ise onda ideal bir eğiticinin vasıflarını bulmuştu. Peygamber Efendimiz her zaman güler yüzlü, yumuşak huylu ve engin gönüllüydü. Asla asık suratlı, katı kalpli, kavgacı, kusur bulucu ve kıskanç değildi. Hoşlanmadığı şeyleri görmezlikten gelir, kendisinden beklentisi olan kimseleri hayal kırıklığına uğratmaz ve onları isteklerinden bütünüyle mahrum etmezdi. Yıllarca hizmetinde bulunmuş Enes bin Malik de ondan insanların en lütufkar olanı diye bahsetmiştir. Kendisinden bir şey soranı can kulağıyla dinler, soru soran ayrılıp gitmedikçe Resulullah onu terk etmezdi. Birisi Resulullah'ın elini musafaha etmek için tutsa, tutan kimse Peygamberimizin elini bırakmadıkça Resulullah onun elini bırakmazdı.
Ashabının böylesi bir sevgi ve saygıyla bağlandığı peygamber, tabii ki Medine kapılarında herhangi bir insan gibi karşılanmayacaktı. O gün Medine bir ağız olmuş şu sözleri asırların hafızasına yazmıştı. Sen güneşsin, sen aysın, sen nur üstüne nursun, sen Süreyya ışığısın, ey sevgili, ey Resul. Ümmeti Muhammed'in peygamber sevgisi bu ilk kuşak şahitleriyle sınırlı kalmamıştı. Müslüman şairler asırlar boyu onu hakkıyla methetmek için şiirler yazmışlar, övgüler dizmişler. Hasan Sabit, benim sözlerim Muhammed'i güzelleştiremez. Aksine ben onun adını anmakla sözlerimi güzelleştiriyorum satırlarıyla onun adına olan hürmeti koymuş ortaya. İmam Busiri, onun hakikatinin yanında mucizeleri bile sönük kalır diye ifade etmiş hayranlığını. Mevlana, ben Muhammed'in bastığı yolun toprağıyım. Sözlerimden başka anlam çıkaranlardan da bıkmışım, usanmışım diyerek büyüklüğün asıl adresini göstermiş. Yunus Emre, arayı arayı bulsam izini, izinin tozuna sürsem yüzümü diyerek dile getirmiş ona olan hasretini. Asırlar sonra Bediüzzaman Said Nursi onu anlatan bir sayfayı altın ve elmasla yazılsa liyakati var diyerek bezemiş. Ve ümmetin her asırda yaşayan garipleri Medine'nin gülü diye hitap etmişler peygamberlerine ve ona kavuşmanın kapısı olduğu için ölümü dahi bir düğün günü gibi bilmişler. İnananlarının sözlerinde görülen bu sevgi ve bu bağlılık dahi Muhammed Aleyhisselam'ın peygamberliğini gözler önüne seriyor. Şimdi dönüp bu muhteşem zatın yaşadığı devre gidelim. Madem ondan sonra yaşayan milyonlarca insan böylesi bir sevgiyle ona dönüyor, onu selamlıyor, ona bağlılığını ifade ediyor, acaba o kendisinden sonra gelecek insanlardan ne istiyor?